Düşünsene, şu korkuluk öyle dikileceğine bize yardım etse, biz de şu gölgede dinlensek ne güzel olur.
O zaten işini fazlasıyla yapıyor, kargaları kaçırıyor. Ha bir de gevezelik yapmıyor.
Ben de öyle dikilip dururum bütün gün. İnan sesim de çıkmaz. Ama gölgeye koyacaksın beni.
Keloğlan, kızdırıyorsun beni.
Aman be ana. Sen gelmiyorum.
Keloğlan, kızdırıyorsun beni.
Sonunda! Bu korkulukla Bilgecan'a gününü göstereceğim. Takip et beni sevgili dostum. Uyanın sizi uyucuklar!
Bırakın, ben masumum. Allah!
Uyandır şunu da.
Kalk, uyan hadi kalk kalk. Balığım nerede? Bırak şu balığı.
Evet. Bakalım su ne kadar koşabiliyor.
Neden konuşuyorsun?
Şimdi anlar. Korkuluk! Al şu balığını. Sonra bir bırak da gel.